Dersimizi bir ayet-i kerime ile inşallah taçlandıralım. Zümer Suresi 68. ayet. فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَاِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. Sadakallahul azim. Bu ayet-i kerime kıyametin ilk ve ikinci sur üfürülüşünü anlatırken çok güçlü belagi sanatlardan yararlanır. Biz de bunlara değineceğiz. Belagat disiplinlerinden 3 tanesinin çerçevesine detaylı değineceğiz. Beyan ilminde bu ayeti kerimede mecazi mursel olduğunu söylemiştik. Mecazi mursel, sa'ika kelimesinde, ya bu kelime aslında gök gürültüsüyle bayılmak veya şiddetli bir sesle düşmek anlamına gelir. Burada ölüm anlamında kullanılmış ki bu bir mecazi mürseldir. Çünkü ölüm sesin etkisine bağlanarak dolaylı yoldan anlatılmıştır. Beyan ilminde ikinci olarak kinaye var demiştik. Ayette geçen fasaik kelimesi aynı zamanda o dehşetin şiddetini örtülü bir şekilde aktaran bir kinayedir. Zira burada ölüm doğrudan söylenmemiş, bayılma, çökme mecazı ile anlatılmıştır. Teşbihi mekni var dedik. فَاِذَاهُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ kısmında teşbih lafzı olmadan gibi sanki olmadan insanlar aniden ayağa kalkmış ve gözleriyle bir noktaya odaklanmış şeklinde anlatılır. Bu gafil yakalanan bir kalabalığın ansızın uyandırılmasına benzetilir. Dolaylı teşbihle mekni bir teşbihtir. İkinci olarak meani ilminde buna değindik dedik. Tertip var, igrak var, bir de terslik var, zıtlık var. Sözün yerindeliği ve etki sanatı kullanıldığını söylediğimiz zaman ilk önce ölümün genel kapsamı zikredilmişti. Bu tertipti. Mukabele dediğimiz şey gerçekleşiyordu. Men fis semavat ve men fil ard. Sonra istisna yapılmıştı. İlla men şa'allah. Bu belagatta mukabele tarzına en güzel örneklerden bir tanesidir. Ölümün genelliği istisnanın büyüklüğünü arttırır. Abartı var mıydı igrak sanatı? Evet. Herkesin ölmesi, sadece Allah'ın dilediğinin kalması abartılı ve sarsıcı bir ifadedir. Bu igrak sanatına girer. Maksat nedir? Kıyametin şiddetini idrak sınırlarını aşacak düzeyde tasvir etmek demektir. Üçüncü olarak bir zıtlığın Aynı cümlede kullanıldığı mukabele türü var mıydı? Vardı. İlk cümledeki ölümden sonraki diriliş ikinci cümlede anlatılmış. Bu iki zıt olayın ard arda gelmesi tasvirde derin bir gerilim ve kontrast oluşturur. Bedi' ilminde, söz sanatında bunu değerlendirdiğimiz zaman ne var dedik? Sa'ika kelimesi ölüm ile kıyamun dirilme arasında ne var? Tibak var. Önceki hal ile sonraki hal birbirine zıt olduğu için burada zıtlık sanatı olan tibak kullanılmıştır. Muraatun nazir, eşitleme ya da paralelleme diye bir sanat kullanılmış mıydı? Evet, bu ayette bu da kullanılmıştı. Men fis semavati ve men fil ard yapısı simetrik ve dengelidir. Semavi ve arzi varlıklar paralel bir şekilde zikredilmiştir. Peki icaz var mıydı? Veciz anlatım vardı. İki sur üflenmesi gibi evreni bile sarsacak iki büyük olay sadece iki kısa cümlede toplanmış. Bu da icaz sanatının en doruk noktalarından bir tanesidir. Sonra zamir kaydırması var mıydı? Onu da işlemiştik. Evet, vardı. İltifat var. Ayetin başında gaib zamiri kullanılmış. Saika men. Sonunda da hazirun kullanılmış. Feiza hum. Bu şekilde gelmiş. Bu da iltifat sanatıdır. Bu ani damir kayması ani diriliş etkisini okuyucunun zihnine taşır ve orada anlam kazanır. Ve son olarak bu ayeti kerimede biz tehalüfu lazimeyn var demiştik. Feizahum kıyamun yanzurun ifadesinde ayağa kalkmaları ile gözleriyle bakmaları ya da gözlerini dikmeleri birlikte zikredilmiş. Bu iki unsur birbiriyle zorunlu değil ama beraber gelmiş. Buna tehalüfu lazimeyn denir. Normalde biri diğerini gerektirmez ama anlam derinliği için beraber zikredilir. Burada hem bedeni hareket hem de şuurlu bir fark ediliş beraber verilir. Yani kalkış ve bakmak ikisi beraber verilir. Bu kıyametin dehşetinde hem fiziki hem de ruhsal uyanışı anlatır dedik. Sonuç olarak bu ayeti kerimenin belagatta üç ana başlıkta en güzel örneklerle dolu olduğunu görmüştük.
Beyan ilmini açıklar iken mecaz, kinaye, teşbih-i mekni kullanıldığını söyledik. Meani ilminde bu ayeti aynı şekilde değerlendirdiğimiz zaman igrak, istisna, tertip ve mukabele olduğunu, bedi' ilmini değerlendirdiğimiz zaman da tibak, icaz, muraatun nazir, iltifat, bir de tehalüfu lazimeyn gibi hem klasik hem de ileri düzey konuları bir araya da taşıyan bir ayet olduğunu söylemiştik. Bir sonraki dersimizde de inşallah diğer ayetimizi inceleyeceğiz. Allah'a emanet olun.